Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Anne, sabırsızlanmayın. Hazırlıyoruz çocuklar. Muffinler de hazır Barbie. Çocuklar tabii çok heyecanlı. Ama her şey güzel olacak merak etme. Şimdi sırada ne var? Ay, biraz süs falan mı koysaydık ya. Merak etme Barbie'ciğim. Ben onları da düşündüm. Bak, diş şeklinde süsler getirdim Barbie. Hadi buraları süsleyelim Barbie. Tamam, tamam. Böylece süslerimizi Takabiliriz Barbie. Nasıl? Bu süsleri de buraya takalım. Harika. Anneler de geldi. <laughs> buyurun buyurun. Hoş geldiniz bebekler olunca biz anca gelebildik çekelim kusura bakma evet evet ah hiç olur mu tam zamanında geldiniz her şey hazır hadi biraz atıştırmalıklara buyurun hey harika görünüyor o muffin mi hadi hadi biraz atıştıralım ah. Gerçekten tadı çok güzel bunun. Harika. Gerçekten çok lezzetli. Bayıldım. Şimdi onlar için bir oyun hazırlıyorum. Hadi gelin bakalım. Bir fotoğraf makinemiz var. Ve bir büyüteçimiz. Kameramız mikroskobumuz, steteskop ve bir de alet çantamız. Aa, tatlım bunlar da ne? Ne yapacağız bunlarla? İzle bakalım. Çocuklar. Aa, o ne ya? İzleyin bakın Bebekler hangilerini seçecek? <laughs> o teleskopu seçti. Hmm, teleskopu bilim insanları kullanır. Baksanıza bakmaya başladı bile. Belki de büyüyünce bilim insanı olur. Vay! O da fotoğraf makinesini aldı çocuklar. Yoksa fotoğrafçı mı olacak büyüyünce? Kim bilir? <laughs> Diş şeklinde pastamız da hazır. Hadi pastaya! Yaşasın! Dişlerinize iyi bakın. Hoşça kalın.